Merhaba ustalarımız. Bugün size kaporta doğrultma aletleriyle ilgili kısa bir anlatım yapacağız. Müşterilerden gelen şikayetler oluyor. Bazen sıfır açılan kutuda çalıştırmaya çalışıyorlar ama bir türlü çalıştıramadıkları için servise gönderiyorlar bakım için. Detaylı bir anlatım yapalım. Bunun zaten e, pasaportunda zaten detaylı anlatım var ama günümüzde kimse pasaportu okumadan kullanıyor. Herkes e, profesyonel kullanıcı olduğu için yani orayı okumaya e, gerek duymadan iş yaptığı için bu şekilde arızalar meydana gelebiliyor. Şimdi bu ürün dört ton hidrolik kaporta doğrultma seti. Bu ürünün aynı işi gören bir de on ton var. on tonluk olarak geçiyor. WORLDFORCE on ton kaporta doğrultma ve WORLDFORCE dört ton kaporta doğrultma seti. Şimdi bu ürün kargoda geldiği zaman bu şekilde geliyor. Mesela atıyorum bu şekilde geliyor. Veya ters gelebilir. Bu şekilde gelebilir. Bunu kullanıcı aldığı zaman ne yapıyor? Kutuyu doğru vaziyete getirdikten sonra açıyor. Doğal olarak pistonu bağlıyor. Direkt yağ basıyor, işini yapmaya çalışıyor ama bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bazıları çünkü sistem doğru çalışmadığı için çalışmıyor. Neden? Bu bu şekilde geldiği zaman hortumda olan yağ direkt hazineye akıyor. Hazineye aktığı zaman tekrar düz vaziyete geldiği zaman boruda hava var. Hidrolik geldi, havayı sıkıştırdı, hava boruda kaldı. Bu havayı bir kere buradan çıkartmamız lazım. Nasıl çıkartacağız onu anlatacağım ben size. İlk önce şu vanayı hafif bir boşa alıyoruz. Boşa aldıktan sonra hemen şurada arkada bir tıpa var. Elle açılabiliyor. Bunu da yine boşa alıyoruz. Bu şekilde nefes alacak şekilde boş bırakıyoruz. Ondan sonra şurada bir ayar cıvatası var. Bunu sekman pense yardımıyla iyicene sıkalım sonuna kadar. Kolu boşta sallayalım. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman, kolu kaldırdığımız zaman borudaki havayı emiyor. Bastığımız zaman havanın yerine yağ gittiği için havayı buradan tahliye ediyor. Çünkü havayı tamamen borudan alıyor. Bu şekilde yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Yani ortalama yirmi yirmi beş kere sallıyoruz kolu. Burayı sıkmıyoruz.
Şu vanayı tamamen iyicene sıkıyoruz. Ondan sonra kolu birkaç kez bastırdıktan sonra zaten şişme yapar. Çünkü hortum tamamen yağ doldu. Fazla basarsanız buradaki sübabı patlatabilirsiniz. O-ring var burada. Sakın fazla güçlemesi yapmayın. Ondan sonra tekrar boşalıyoruz. Yağ aktı geldi hazineye. Kolu indiriyoruz. Şu tıpayı sıkıyoruz iyicene. Sonra pistona bu şekilde pistonu yatırıyoruz. Şunu sonuna kadar bastırdıktan sonra, tamamen oturduktan sonra fazla sıkmanıza gerek yok. Tatlı sıkı yapın, bırakın. Şu an çalışmaya aktif halde. İşiniz bitti. Boşa alıyoruz. Pistonun tamamen sona kadar oturduğundan emin oluyoruz. En son şurayı da gevşetiyoruz. İçinde varsa havayı tahliye edecek. Tekrar sıkıyoruz. Şimdi pistona bağladık. Yüke vurduk. Pistonun sabit kalması gerekiyor. Mesela dört ton maksimum bunun kapasitesi var. dört tonda sabit tutması lazım. Baktık da zamanla indirme yapıyor. on dakika, on beş dakika gittikten sonra bir santim indirme yaptı. Bu sefer ne oluyor? Hazinenin içerisinde olan yağ da çapaklar oluşmuş olabilir. Bu çapaklar toplanıp şurada merkezde birikir. Şimdi merkezi ben açacağım. Detaylı şekilde size anlatacağım. İnce bir tornavida yardımıyla şu kapağı alıyoruz. Şurayı boşaldıktan sonra şuradaki cıvatayı saat yönünün tersine tamamen söküyoruz, çıkartıyoruz buradan. Altında bir yay var. Mıknatıs çubukla o yayı buradan alıyoruz. Tekrar, yani toplam buradan dört parça çıkacak cıvatayla beraber. Şu bir, şu iki, misket tepsisi üç, bir tane de küçük dört milimlik misket çıkacak içerisinde. Ondan sonra tornavida çubuğu şu yuvada iyicene gezdiriyoruz. Varsa çapak topluyor oradan. Yani orada o-ring parçası falan olursa da sıkıntı. Ama genelde buraya çapak toplanır. Ondan sonra güzelce misketlerimizi temizliyoruz. Varsa balata spreyiyle, yoksa temiz bir peçeteyle olur. Misketi attık.
Aparatı şu şekilde ayaklar yukarı bakacak şekilde atıyoruz. En son yayı atıyoruz. Yayı attıktan sonra yayın o tırnağa geçtiğinden emin olmak için güzelce yuvada yayı sağa sola çeviriyoruz. Sonuna kadar oturduktan sonra tapayı sonuna kadar sıkıyoruz. Sonuna kadar sıktıktan sonra iki tur açıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Vanayı boşalıyoruz. Boştayken birkaç kez sallıyoruz. Tekrar sıkıyoruz. Şu an işlem tamam. Deniyoruz. Yine indirme varsa bu sefer şuradan müdahale ediyoruz. Şuradan bir aparat çıkıyor, bu indirme vanası. Bunun altında bir tane sekiz milim misket var. Bu çubuğu tekrar şu yuvaya gezdiriyoruz. Varsa çapakları topluyoruz. Misketi temizliyoruz. Misketin durumuna bakıyoruz. Varsa çizik, varsa hasar, misketi tamamen değiştirmek gerekiyor. Yuvaya atıyoruz. Ondan sonra vanasını da güzelce sıkıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra asla indirme yapmaz piston. Çünkü bakım yapıldı. Sorunu bu şekilde giderebilirsiniz. En kötü haliyle baktığınız sorun devam ediyorsa imalatçı firmayla iletişime geçiyorsunuz. Ürünü servise gönderiyorsunuz. Hidrolik ürünler ömürlük bir ürün değil. Yani bunların zamanla bakım yapılması gerekiyor. Önemli bir not söyleyeyim. Ee, sıfır ürünlerde ilk bir ay içerisinde ürünün yağının muhakkak değişmesi gerekiyor. Çünkü varsa fabrikasyon çapaklar içerisinde birikebilir. Mesela günümüzde araç aldığımız zaman sıfır bir araç. Mesela adam diyor ki üç ay beş bin kilometre garanti veriyor. beş bin kilometreyi geçtiğin zaman, yağ değişimine gitmediğin zaman yağ değişim süresi geçtiği için garanti dışı kalıyor. Yani o nedendir? Sıfır bir araçta eğer çapaklar varsa dişlilere, rulmanlara hasar verebilir. Bu ürün için de aynı şey geçerli. Sıfır aldık, kullanıyoruz. Bozulunca gönderelim servise. Öyle bir şey yok. Bu ürünü aldığınız sıfır, bir ay içerisinde yağını değiştirmeniz gerekiyor. İlk otuz gün. Yağ değişimini nasıl yapıyoruz? Kolu açıyoruz şuradan. Şu şekilde dikey tutuyoruz. Şu şekilde dikey tutuyoruz. Şu tapayı açtıktan sonra varsa içinde ne kadar yağ varsa hepsi bir kaba akacak. Aktıktan sonra güzelce bekleyin, sonuna kadar aksın. Hatta şuradaki tıpayı da açabilirsiniz. Tamamen ne varsa içerisinde aksın. Tekrar şu vaziyeti aldıktan sonra Bu tapayı açıyoruz. Sonuna kadar dolduruyoruz ama şu tapanın mesela ne kadardır? bir santim. bir santim içeride boşluk saklıyoruz ki tamamen taşma yapmasın ki tapayı sıktığımız zaman içeride bir boşluk kalsın. Tapayı sıkıyoruz. Ondan sonra kullanacağız. Yani yağ değişimi basittir. Buna beş numara hidrolik yağ kullanabilirsiniz. beş numara. Veya dersiniz beş numara yağ bulamıyorsanız bunda A T F yağ, hidrolik direksiyon yağı kullanabilirsiniz. Bunun iç hacmi altı yüz cc, yani sıfır virgül altı litre, yani yarım litreden biraz daha fazla yağ alıyor. Yarım litre bile yağ koysanız işinizi rahatça görür. Ürünü aldınız. Bir yıl garantisi var. Tabii ki bir yıl garantisi var. Garanti neye veriliyor? Mesela pistondur, o-ring'tir. O-ring yağ akıtır, garantiye girer. Hortum patlar, garantiye gider. Piston yamulursa garantiye girer. Yağ değişimini yapmadığın zaman çapak buraya birikirse veya şuraya birikirse bu garanti kapsam dışıdır. altı ay, bir sene kullandığınız için. Bir ay içerisinde kendiniz yağınızı değiştirebilirsiniz. Herhangi bir garanti kapsam dışı kalmaz. Bir ay geçtikten sonra hani dersiniz biz yağ değiştiremiyoruz, servise gönderelim. Servis bu yağı değiştirsin. Tamam, servise gönderin ama yağ ve kargo ücreti kullanıcıya ait olacak. Yağ değişimi yapılır, bakımı yapılır, ücret neyse kullanıcıdan tahsilatı yapılır.